<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en sinir bozucu oyunlarından birini oynuyoruz. Siz de demiştiniz. Abi bilmem şu kazan oyununu oyna. Ya satın aldım sizin için, tam tamına on beş lira elli kuruşum gitti. Gerçekten kurtarmıyor artık. Oyunun amacı işte belli. Bu kazanla bir de bu çekiçle engelleri aşmak. Bak işte böyle açmak. Biraz geri zekalılık var bende, o yüzden başta biraz zorlanabilirim arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Zıpla. Bak az kaldı. Bir de duyduğuma göre bu çok insanın e, sinirini bozuyormuş. Ben sinirli bir insan değilim. Çok küfür eden bir insan da değilim. İnşallah benim sinirlerimi çok zorlamaz da terbiyesiz yüzümü görmezsiniz arkadaşlar. Bir. Daha bir ağacı geçemiyoruz. Diğer engelleri nasıl geçeceğiz? Ah, geçtim.
There's no feeling more intense than starting over.
Geçtik, evet. Arkada bir adam boş yapıyor.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back.
Ulan az kaldı. Evet. Ha, herhalde yetişiyor. Yetişiyor. Ya Rami yetişiyor. Geçemedik arkadaşlar. Ya it amına koyayım. Daha oyunun başında sen böyle takıldıysan. Oo, geçtim geçtim. Geçtim. Anladım, oyunu sinirli oynamak lazımmış. Böyle ya böyle yavaş geçemezsin.
This game is a homage to a free game that came out in two thousand two titled Sexy Hiking.
Böyle geçeceksin. Böyle. Bak böyle geçeceksin bu oyun.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Bu oyun böyle geçilir. Of, burası zor.
And B games are rough assemblages of found objects.
Biraz bölüm atladık. Adam konuşmaya başladı yine.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfinished to gain much of a following.
Ya konuşma! Dikkatimi dağıtma. Dikkatimi dağıtma! Az kaldı hepsi, az kaldı aşağıydı.
They're built more for the joy of building them than as polished products.
Bismillahirrahmanirrahim.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Haydi. Hadi bismillah.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual, too sheer or too slippery.
Evet, burayı da geçtik. Hadi ulan.
And the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
Heh, şimdi zıplayıp oraya tutunmam lazım. Tutundum. Çok güzel. Çok güzel. Çok çok iyi yere geldik arkadaşlar. Baya bir yukarı geldik. Ha? Aha. Tam adamın sesi geri gitti. Bir daha mikrofonu açayım. Bismillah. Burayı nasıl yapacağız? Önce şunun üstüne durup kendimi zıplatmam lazım. He, bırak. Bırak abi, tam sakin. Sakin. Bırak. Şimdi yapacağımız şey kendimizi şu şekil bak. Şu şekil hoplatmak. Heh, geçtik. Bak bir tane daha geçtik. Bak çok iyiyiz. Burayı nasıl geçeceğiz? Burayı mantık kurallarına aykırı.
Herhalde şu araya gireceğim.
Anyway, when you start sexy hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game.
Hayır! Ah! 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 Sakın!
It might take you a while to get over that tree, and a lot of people never got past it.
Sakın! Buna kodumun oğlu bizi yirmi metre aşağı attı ya.
Prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength.
Ya konuşma konuşma. Tamam. Burayı nasıl geçmiştik? Burayı geçememiştik. Ben burayı nasıl geçtim amına? Bir. Aha. A, a, ah! <laughs>
Oh, you just lost a lot of progress.
Anasını siktik arkadaşlar.
That's a deep frustration, a real punch in the gut.
En başa döndük. En başa döndük. En merak ettiğim noktalardan biri de acaba şu kazanın içinde adam büllüşü açık mı? Yani çıplak mı yoksa don mu var? Çok merak ettim.
Oof, sorry about that.
Biraz ala vereceğim. Sinirim bozuldu. TikTok'a gireceğim amına koyarım ya. Bu var ya arkadaşlar, böyle niye böyle yapıyor biliyor musun? Kendini kazana koymuş fantazi yapıyor. Bunlar var ya e, karılarıyla birbirlerini kelepçeleyip affedersiniz çeşitli fantaziler yapan insanlar. Yani kendi kazana koyup kepçeyle çıkmaya çalışıyorsa bu karısına neler yapıyordur siz düşünün. Belli değil mi sizce de? Zoru seviyor amına koyayım. Bu oyunu da hangi orospu çocuğu icat etmişse onu da bilmiyorum. Dur. Tamam. Tamam. Ya Allah!
Oh, it happened again.
Aferin size.
Keep on trying, don't let it get to you.
Arkadaşlar gene düştüm. Ama sinirlenmeyeceğim. Ben sinirli bir insan değilim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, evet. Şurası biraz zor. Burayı da geçersek Allah'ın izniyle hiçbir şeyimiz kalmaz. Geri git. Bırak kendini abi. İt. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Böyle otur. Oturduk. Sakin. Okyanusu düşün ve zıpla. Oh. Oh. Hava serin. Amına koyayım yaz akşamı. Dondurma yiyoruz. Hadi. Sakin oyna. Sakin oyna. Burayı geçmem lazım. Ben bir daha buradan düşmem. Odur amına koyayım. Ondur buradan düşüyorum. Oo tamam. Burayı geçtiysek sıkıntı yok amına. Hakikat söylüyorum ha. En zor yeri bura çünkü. En zoru.
Yavaştan hafif ittir kendini. Kay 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 kay. Heh. Şimdi buradan bir destekle o çöpün oraya uç. Evet, tam istediğim gibi, tam istediğim gibi. Şimdi tekrardan diğer tarafa uçunca hiçbir şeyimiz kalmayacak. Değme, yere değme. Heh. Tamam, açı on numara, zıpla. Çok güzel, çok güzel. Geri geldik. Şuraya tırman abi. Yavaş ama, yavaş, yavaş yavaş. Acelemiz yok, acelemiz yok. Bismillahirrahmanirrahim. Otur. Yavaş ol, yavaş ol. Buraya geçeceğiz. Geçeceğiz. Heh. Zıpla. Oh. Oh, çok güzel. Yani mantıken çok güzel arkadaşlar, rekor kırdık. Çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. İşte burada farklı bir matematik kullanmamız lazım arkadaşlar. Bak böyle. Kendimizi iteceğiz yukarıya buradan. Ondan sonra nereye gidiyoruz göreceğiz. Böyle yukarı ittik.
When you're building a video game world, you're building with ideas.
Böyle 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 böyle. Aman.
And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with.
Adam gene konuşmaya başladı. Ben moralimi bozdu.
And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock.
Hadi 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 böyle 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 böyle.
And at that point, you can't change the world.
Hadi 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 hadi. Aa!
Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas.
Sakın. Tamam tamam, sakin sakin. Sakin. Orayı nasıl geçeceğiz anlamadım ki ama becerdin. Heh böyle. Böyle. Ha abim, ha abim, ha abim, ha bismillah. Haydi ya Rabbim. Hadi hadi yavaş yavaş. Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Buradan bir zıpladık mı amına koyarız, diğer tarafa geçeriz. Zıpla. Oh çok güzel. Çok güzel. Buradan çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Amına koyuyor uçurum tam diğer tarafa atıyor bizi. Buranın üstüne bir iniş yapmam lazım. İn. Sakince iniş yapmam lazım. Okyanus sesleri, kuşlar. Bir ilkbahar akşamı. Şu ağaçtan, bu ağaç gerçek mi? Bir bakayım. Hayır, bu ağaç arkadaşlar gerçek değilmiş ha. Sırf insanları kandırmak için bu ağacı buraya koymuşlar ki düşelim. Heh, burada dur. Şuradan destek alırsak biz uçarız gideriz. Oh çok güzel abim.
For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world.
Yes! Benim ve matematiğimin başaramayacağı iş yoktur.
In the context of technology, those moments pass by in seconds.
Evet arkadaşlar, adamın konuşması bitti. Oyuna devam ediyoruz. Çünkü o konuşunca ben yapamıyorum. Öyle sakin sakin oyunumuza devam edelim. Bitireceğiz inşallah bir sekiz dokuz saate. Heh. Öyle iler. Of, burası da çok zor. Burası da çok zor. İnşaat.
Bu, bunu hangi müteahhit yaptıysa onun anasını sikeyim. Evet. Evet, uç bakalım. Ya Rabbi. Oo, çok güzel geldik. Çok güzel geldik. Çok güzel.
Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet.
Konuşma.
It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused.
Otur buraya. Otur.
When everything around us is cultural trash, trash becomes the new media.
Oo. Heh, bir. Çok iyi geldik. Aynı böyle. O, evet, acele etme dedim. Ulan.
Maybe this is what digital culture is.
Oo, çok iyi.
A monstrous mountain of trash.
İt kendini. İt. Oo, çok güzel, çok güzel. Bir oyunda.
Everything's fresh for about six seconds, until some newer thing beckons and we hit refresh. And there's years of persevering disappearing into the pile, out of, out of sight.
Konuşma. Konuşma. Konuşma! Vi çocuk, çocuğun burada ne işi var amına koyayım? Çocuk dikkatimi dağıtma. Annesini siktim. Yukarı mı gidiyoruz? E burayı geçemeyeceğimize göre kendimizi yan tarafa atmamız lazım. Tamam tamam, kendimi yan tarafa atacağım. Dur. Oğlum bu oyun hiç sinir bozucu değil ki amına koyayım. En zevk aldığım oyunlardan biri. Heh, şimdi buradan kendimi diğer tarafa atacağım. Ya hak!
In this context, it's tempting to make friendly content that's gentle, that lets you churn through it but not earn it.
Her şeyi anladım da.
Why make something demanding?
Arkadaşlar şu an nereye geldiğimi bilmiyorum. Adamı izledim, adam farklı bir yoldan geldi. Herhalde ki ben tuzağa düştüm. Yani nereye gideceğim bilmiyorum. Zıpla. Evet. Yol burası değil, kesinlikle burası değil. Tuzağa düştük arkadaşlar. Zıpla. Oğlum ben nereye geldim ya? Kendi diğer tarafı fırlat.
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Mary Pickford.
Ya hadi! Hadi! Sakın! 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 Oy- Tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyunu bitiriyorum. Geçemedik. Tekrar tekrar denedik. Alnımda ter aktı. Geçemedik. Bu, ben bu kadar, ben kapatıyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi hadi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok sinirliyim. Kapat.